Birinci Dünya Savaşı deyince aklınıza ne geliyor? Muhtemelen çöller, Arabistanlı Lawrence ve Osmanlı'ya isyan eden Arapların o filmlere konu olmuş hikayesi, değil mi? Ama işte bu resmin sadece küçücük bir parçası. Aslında madalyonun bir de öbür yüzü var. Bugün biz tarihin genelde pek anlatmadığı o diğer yüze bakacağız. O büyük, o karmaşık sadakat öyküsüne. Yani isyan etmeyen, tam tersine sadık kalan o sessiz çoğunluğun hikayesine. Ve işte o meşhur soru. 100 yıldır hem Türkiye'de hem de Arap dünyasında nesilden nesile aktarılan, bazen öfkeyle, bazen de üzüntüyle sorulan o soru. Araplar bizi arkadan mı vurdu? Peki, bu kadar yaygın olan bu inanış gerçeği ne kadar yansıtıyor? Gelin hep birlikte bu iddiayı biraz daha derinden inceleyelim. Peki, bu karmaşık konuyu nasıl ele alacağız? Önce hepimizin bildiği o meşhur ihanet mitiyle başlayacağız. Sonra asıl konumuza, yani o adı pek anılmayan çoğunluğa odaklanacağız. Bu insanlar kimlerdi? Nerelerde? Hangi cephelerde sadakat gösterdiler? Ve en önemlisi neden böyle bir karar aldılar? Hatta bu savaşın sadece kılıçla değil, kalemle de verildiğini göreceğiz. Son olarak da bu devasa sadakat hikayesinin nasıl olup da unutulduğunun peşine düşeceğiz. Haydi başlayalım. İlk durağımız hepimizin zihnine kazınmış olan o popüler hikaye, yani ihanet miti. Bu anlatıya göre neydi? Bütün Araplar bir bağımsızlık ateşiyle birleşmiş, Osmanlı'ya karşı tek bir yumruk olmuştu. Özellikle Batı tarih yazımında çok romantik bir şekilde anlatılan, filmlere konu olan bu versiyon sanki tüm Arap alemini kapsayan dev bir halk hareketiymiş gibi sunulur. Ama gerçek bundan çok çok farklı. İşte şimdi madalyonun öbür yüzüne, yani resmin büyük ve eksik parçasına geliyoruz. O meşhur isyan aslında Arap dünyasının sadece küçük bir köşesinde yaşandı. Peki ya çoğunluk? İnanması belki zor ama çoğunluk sadık kalmayı seçmişti. İşte şimdi bu tabloya bir bakın lütfen. Aradaki fark gerçekten inanılmaz. Sol tarafta kim var? Şerif Hüseyin ve İngiliz altınıyla yanına çektiği birkaç Bedevi kabilesi. Peki ya sağ tarafta? Sağ taraf adeta bir devler ligi. Hicaz'dan Irak'a, Suriye'den Yemen'e kadar uzanan o koskoca coğrafyanın en güçlü, en köklü aşiretleri, konfederasyonları, şehirlerin önde gelen aileleri. Liste hem çok daha uzun hem de nitelik olarak çok daha ağır basıyor, farkında mısınız? Peki bu sadakat coğrafyaya nasıl yayılmıştı? Gelin şimdi haritayı önümüze açalım ve bu sadakat cephelerine biraz daha yakından bakalım. Kim, nerede Osmanlı'nın yanında durmuş? Bu tablo durumu harika bir şekilde özetliyor aslında. Bakın, isyanın kalbi sayılan Hicaz'da bile Reşidiler gibi dev bir güç Haşimilere karşı Osmanlı ile birlikte savaşıyor. Suriye'ye, Irak'a, Yemen'e ve Filistin'e baktığımızdaysa sadakatin ne kadar baskın olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Hatta Yemen ve Filistin gibi yerlerde karşımıza kayda değer bir isyancı grup bile çıkmıyor.
Ve bu sadakat öyle kuru bir laftan ibaret değildi. Bu sadık Arap kabileleri savaşın kaderini etkileyen çok önemli başarılara imza attılar. Mesela Reşidiler olmasa Fahrettin Paşa'nın o efsanevi Medine müdafası o kadar uzun sürebilir miydi? Ya da Kutulamare'de İngiliz ordusunu hezimete uğratan o zaferde Duleym aşiretlerinin payını unutabilir miyiz? Yemen'de, Suriye çöllerinde sadık Araplar kelimenin tam anlamıyla Osmanlı ordusuyla omuz omuza canla başla savaştılar. Peki ama neden? İnsanları, kabileleri bu iki yoldan birini seçmeye iten neydi? Mesele sadece Arap milliyetçiliği ya da Türk düşmanlığı kadar basit miydi? Kesinlikle hayır. Kararların arkasındaki motivasyonlar çok daha derin, çok daha karmaşıktı. İşte bu tablo meselenin ne kadar girift olduğunu bize gösteriyor. Sadakat tarafında ne var? Bir yanda halifeye, yani İslam'ın liderine olan dini bağlılık, diğer yanda Hristiyan emperyalist güçler olan İngiltere ve Fransa'ya duyulan o köklü korku ve güvensizlik. Ve belki de en önemlisi asırlık kabile rekabetleri. Yani Reşidiler için mesele basitti. Ezeli rakipleri Haşimiler isyan ettiyse onlar tabii ki Osmanlı'nın yanında yer alacaktı. Yani kararlar çoğu zaman çölün ortasında kabilelerin kendi çıkarlarına göre veriliyordu. Öbür taraftaysa elbette bağımsızlık hayalleri, bol keseden dağıtılan İngiliz altınları ve Osmanlı'nın artan merkeziyetçi politikalarına duyulan bir tepki vardı. Bu savaş sadece siperlerde, cephelerde verilmedi. Aynı zamanda kalplerde ve zihinlerde de büyük bir mücadele vardı. Ve bu kültürel savaşın en etkili silahlarından biri de şiirdi. Şimdi kılıçlar kadar, hatta bazen onlardan bile daha keskin olan kalemlerin hikayesine kulak verelim. Dönemin büyük Iraklı şairi Maruf er-Rusafi bu dizelerle adeta Şerif Hüseyin'i topa tutuyor. Onu şerefine, yeminine sadık kalmamakla suçluyor. İngilizlere sığınarak suçuna suç ekliyor diyerek bu isyanın bir özgürlük mücadelesi değil, bir fitne ve ihanet olduğunu haykırıyor. Bu, aydınların ne kadar güçlü bir tepki gösterdiğinin kanıtı. Mısırlı şair Ahmet Muharrem'in bu dizeleri ise sadakatin ardındaki o derin dini inancı muhteşem bir şekilde özetliyor. Onun için Osmanlı demek sadece bir imparatorluk demek değil. Osmanlı, İslam'ın son kalesi, hilafetin koruyucusu demek. Ve Türkler, Türkler de bu kutsal sancağı taşıyan Allah'ın askerleri. Bu açıdan bakınca isyan sadece devlete değil, doğrudan dinin kalbine saplanmış bir hançer gibi görülüyordu. Yani bütün meselenin özü buydu. Iraklı, Mısırlı, Suriyeli şairler hepsi kalemlerini birer kılıç gibi kullandılar ve isyanın meşruiyetini temelden sarstılar. Onların dünyasında bu bir Arap-Türk savaşı değildi. Bu hacın hilale karşı açtığı bir savaştı. Ve maalesef bazı Araplar bu oyuna alet oluyordu.
İyi ama madem durum buydu, madem çoğunluk sadıktı, madem bu kadar güçlü bir entelektüel direniş vardı, peki neden bugün biz sadece isyanın hikayesini biliyoruz? Cevap, her zaman olduğu gibi çok basit bir soruda saklı. Tarihi kim yazar?
İşte her şey burada düğümleniyor. Savaşı kim kazandı? İngiltere ve Fransa. Peki onlar ne yaptı? Bölgenin haritasını cetvelle yeniden çizdiler. Kurdukları yeni devletlerin o manda yönetimlerinin başına kimleri getirdiler peki? Elbette savaşta onlarla işbirliği yapan isyancı liderleri. Peki sadık kalanlara ne oldu? Onlar ya cezalandırıldı, ya dışlandı ya da kurulan bu yeni düzende kendilerine hiçbir yer bulamadılar.
Ve böylece o bildik kural bir kez daha işledi. Tarihi galipler yazdı. Yeni kurulan Irak ve Ürdün gibi krallıklar kendi varlıklarını bu kurtuluş miti üzerine inşa ettiler. Sadık kalan o büyük çoğunluğun hikayesi ise bu yeni anlatıya uymuyordu, bu yüzden de bilinçli bir şekilde unutuldu, unutturuldu.
Ama neyse ki tarih donmuş, bitmiş bir metin değil. Bugün artık yeni nesil tarihçiler hem Osmanlı arşivlerine hem de Arap kaynaklarına inerek bu tek taraflı, ezberlenmiş hikayeye meydan okuyorlar. O sadık Arap figürü artık tarihin tozlu sayfalarından çıkıp hak ettiği yeri yavaş yavaş almaya başlıyor.
Bu analizimizi noktalarken sizi bu can alıcı soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bize anlatılan her tarihi hikayenin aslında birileri tarafından belli bir amaçla yazıldığını ve her zaman madalyonun anlatılmayan bir başka yüzünün olduğunu hatırlamak, belki de bu konudan çıkaracağımız en büyük ders.